EcoJoy su tasarruflu ve ayarlanabilir çıkış uçlu GROHE Essence lavabo bataryası ile tanışın. Ekstra yüksek, dönebilen çıkış ucu çanak lavabolarda kusursuz bir rahatlık ve kullanım kolaylığı sunar. Batarya çıkış ucunun dönüş aralığı sıfır, yüz elli ya da üç yüz altmış derece olarak sabitlenebilir. Su akışının lavabonuza kusursuz uyum sağlaması için AquaGuide açılı perlatörü uygun yönde ayarlamanız yeterlidir. GROHE EcoJoy özelliği su tüketiminizi azaltarak performanstan ödün vermeden hem bütçenizi hem de çevreyi korur. Yeni GROHE QuickFix Plus sistemi çok daha az parça içeren yapısı ile montaj işlemini hiç olmadığı kadar kolaylaştırır. Bu ürün yumuşak sıcaklık ve akış kontrolü sağlayan GROHE SilkMove kartuş teknolojisi ve çiziye dayanıklı GROHE StarLight krom kaplama gibi daha pek çok özelliğe sahiptir. Grohe'nin size üç binden fazla test edilmiş lavabo ve batarya varyasyonu sunar. Siz de mükemmel kombinasyonunuzu bulun. Farklı uzunluk ve yüksekliklerde lavabo bataryaları arasından düz veya sifon kumandalı olarak seçim yapabilirsiniz. Grohe'nin temel taşları: kalıcı kalite, öncü teknoloji, kusursuz tasarım ve çevre sorumluluğu. GROHE Essence, son teknolojiyle donatılmış silindirik formlardan ilham alan çağdaş tasarım.